Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Gönül evimden hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Bu videomda short videolarında yayınladığım hapishane işi bileklik yapacağız arkadaşlar. Farklı farklı boncuklarla ben yayınladığım videoda inciden yaptım arkadaşlar. Normal küçük kum boncuk kadar değil, kum boncuklardan biraz hayli büyük bir inci. Şöyle ip olarak da kalın bir ip seçtim. Bu 60 numara dantel ipi arkadaşlar. Çünkü hem rahat görülsün istedim, hem de inciler kalın olduğu için güzel olacağını düşündüm ve gördüğünüz gibi de gerçekten çok hoş, çok güzel oldu. Şöyle bunlar kum boncuktan yapılan ayrıca bileklikler arkadaşlar. Nazar boncuğu şöyle gördüğünüz gibi çok güzel, harika. Daha sonraki videomda bu klipsleri de göstereceğim size. Şöyle, böyle. Bunlar boncukların sayısıyla ilgili arkadaşlar. Gönlümüze göre tabii rastgele değil aslında, bir çizim yapmak lazım. Nasıl olacağını gözümüzde canlandırmamız da gerekiyor. Eşit şekilde boncukları dizdiğimizde böyle şahane sonuçlar ortaya çıkıyor. Bakın. Hepsi birbirinden güzel arkadaşlar. Tabii ki biraz dikkatli, biraz böyle renklerin uyumuna dikkat etmek gerekiyor. Sabırla sonuçta böyle harika sonuçlar ortaya çıkıyor arkadaşlar. Çok güzel. Tabii bunların sadece bileklik değil, kolyelerini de yapacağız. Çok güzel bileklikler hediye verebilirsiniz. Kendiniz kullanabilirsiniz. Satabilirsiniz de benim gibi. Çok hoş, çok güzel arkadaşlar. Bunlar tamam. Şimdi şöyle burada boncukların uyumunu ayarlamaya çalışıyorum. Mesela burada bir tane ayarladım arkadaşlar kendime. Bu kolye olacak. Aynı zamanda tabii bilekliği de olacak bunun. Kırmızı ağırlıklı olacak. Şöyle.
Bu renklerden bir de ayrıca kırmızıdan yaptım arkadaşlar. Başlangıcı gene kırmızı yapacağım buraya. Kırmızıyla başlayacağım ama bu renklerden olacak ve en çok ağırlık kırmızıdan olacak. İnşallah bunu da paylaşacağım sizinle, yaptıktan sonrası yaptığımı göstereceğim. Çünkü kolyeyi yapayım, bilekliği beraber yaparız arkadaşlar. Çok hoş, çok farklı, güzel bir kolye olacak. Bunu da şöyle alayım. Çok çabuk dolaşıveriyor. Evet arkadaşlar, boncuklarımız böyle. Bu inciden yaptım. Şöyle tekrar göstereyim. Bakın normal bir boncukla aradaki farkı kıyaslayabilirsiniz. İnciler bayağı büyük. Bir de böyle boncuklar var arkadaşlar. Bunlar kesme kristal boncuk. Henüz ipe dizmedim. Bunlarla da çok harika, şahane oluyor. Şöyle bakın. Parlak kesme boncuklar ama çok şahane, çok güzel. Üç renkten yapacağım. Ayrıca hem bileklik hem kolye yapacağım inşallah. Daha farklı aparatlar takacağım. Evet, bunlar sıradaki işlerim arkadaşlar. Mesela bir de ben böyle yaptım. Bunu bileklik yapacağım. Çok da fazla çizmedim aslında. Sadece üçer tane aynı renklerden yaptım. Arasına siyah koydum bir tane. Pembe, su beyazı, bej ve mavi yaptım. Bundan da bileklik yapacağım. Çok merak ediyorum nasıl çıkacak. Ortaya nasıl bir desen çıkacak. Tabii bunlar biraz daha özenli yaptığımız işler. Şöyle. Bunları yapacağımız zaman da arkadaşlar bunların sayılarını ben size vereceğim. Kaç tane boncukla başlamışım ve hangi renkten kaç tane dizmişim. Bunları da çizip sizinle paylaşacağım daha sonra. Şimdi yapmam gereken arkadaşlar bu güzel incinin yapımını göstermek. Ben dediğim gibi gene buna dizmiştim. Bu 60 numara dantel ipi ve başlıyorum. Tığ olarak 18, 19, bunu aslında 20 numara da götürür ama diğerlerinde 18, 19 numara tığlar iyi arkadaşlar. Şimdi başlayalım, hadi bakalım.
Başlamak için hemen önce birkaç zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Şimdi bu arada arkadaşlar ben bunda 4 tane inci yaptım. Her sırada 4 inci. Bunda 7 tane yapmıştım arkadaşlar. Şimdi başlangıcımızı yapıyoruz. Hemen içine aldım, hapsettim. Yani bir zincirle hapsettim. Hiç zincir çekmeden bir tane daha, bir tane daha ve bir tane daha yaptım. Yani 4 tane inciyi ördüm arkadaşlar. Hemen daha önce çektiğim zincir vardı biliyorsunuz. Oraya hemen dibine batıyorum. Bunu kapattım. Şimdi 4 tane incimiz var. Hemen ilk baştakine batıyorum arkadaşlar. Sağ taraftakine kapattım. 4 tane zincir inciyi de hemen hazırlıyorum karışıklık olmasın diye. Aldım. Tekrar hemen bunu almıştım zaten. Buna başka işlem yapmıyorum. Hemen yanındakine geliyorum arkadaşlar. Gene sağ taraftan itibaren batıyorum. Aldım. Şimdi ikinci incimizi yapıyoruz. Yine aynı şekilde buna bir işlem yaptık. Artık buna hemen yanındakine, sağ tarafındakine batıyorum. Ve üçüncü inciyi alıyorum. Geliyorum. Bunu bırakıp hemen buna batıyorum. Dördüncü inciyi de alıp hemen şöyle şuna batıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi hep 4 tane görünüyor arkadaşlar. 4 tanesi altta kaldı. Şimdi bir 4 tane daha alıyorum. Bunu aldım. Hemen buna değil yanındakine batıyorum. İkinci incimi aldım. Döndüm. Buna değil yanındakine batıyorum. Hep sağ taraftakine batıyorum arkadaşlar. Pardon. Evet, işte bu kötü bir şey. Hemen hallettim. Tamam. Üçüncü inciyi yaptım. Geldim.
Evet, gördüğünüz gibi bakın çok şahane olmaya başladı. Çok kolay aslında. Sadece ilk yaparken, ilk öğrenirken biraz dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. O yüzden sayısı önemli. Sayıyı bilmemiz de gerekiyor. Aldım. Buna batmıştım çünkü biliyorsunuz. Buna bir şey yapmıyorum tekrar. Hemen yanındakine batıyorum. Sağ tarafından yanına batıp ikinci inciyi alıyorum. Bu sefer bunu değil, bunun yanındakine batıyorum. Üçüncü inciyi aldım. Tekrar ve tekrar. Bakın böyle böyle büyüyor arkadaşlar. Örüyoruz. Şimdi tekrar 4 tane daha alıyorum. Üçüncü incimizi aldık. Yine aynı şekilde. Dördüncü inci ve sıranın sonuna gelmiş oldum. Kapattım. Bakın üstte 4 tane gene ve örülmeye devam ediyor. Şahane sonuç çıkıyor arkadaşlar. Tekrar 4 tane daha alıyorum. Eğer 5 tane yapmış olsak tabii ki 5 tane devam edecek. Hep aynı olmak zorunda. Ona dikkat etmemiz gerekiyor sayılarına. Evet. Evet arkadaşlar, işlemimiz bu. 5 tane yaptığımızda daha farklı olacak. Biraz daha mesela böyle kare bir görüntü. 5 tane yaptığımızda biraz daha farklı olur. Bunu da deneyelim isterseniz şimdi. Göstereyim size. Bu işte sayılarla, renklerle oynamak gerekiyor arkadaşlar. Şimdi birinciyi yaptım. İkinciyi yapıyorum. Üçüncüyü yapıyorum. Hep dış taraftan, sağ taraftan alıyoruz. Dördüncüyü yapıyorum. Ve beşinciyi yapıyorum.
Biraz daha enli olacak. Bakın şu an 5 tane oluştu bile hemen. Evet, gördüğünüz gibi bu daha yuvarlak oluyor. Böyle devam ediyor arkadaşlar. Biraz enli olmaya başladı bile. Size göstereceğim bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yani çok şahane, zarif, güzel bileklikler, kolyeler yapabilirsiniz. Buraya farklı bir aparat koyabilirsiniz. Onları da inşallah çok yakın zamanda deneyeceğim, göstereceğim nasıl olabileceğini size. Sadece hayal gücünüz ve hevesiniz olmalı. Yani bir şey yapmaya isteğiniz olmalı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu da ayrıca dediğim gibi böyle klipslerle kapatacağım. Onu göstereceğim size bir dahaki videomda. İsterseniz bunu ekleyebilirsiniz de. Onu da göstereceğim. Seçeneklerimiz çok. Ayrıca tığ ile değil, iğne ile de yapılanlar var. İnşallah onu da beraber paylaşıp göstereceğim size Allah'ın izniyle. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Tekrar çok güzel videolarda görüşmek üzere. Esen kalın. Allah'a emanet olun. Abone olmadınızsa olmanızı rica ediyorum. Çünkü bizim başarımız, büyümemiz sizin abonelik desteğinize bağlı, beğenilerinize ve şahane güzel destekleyici yorumlarınıza bağlı. Güzel güzel yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Tekrar güzel videolarda, çalışmalarda buluşmak üzere. Esen kalın, Allah'a emanet olun.